Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere bilanço yapısı bozulmadan büyüyerek yoluna devam eden dört başarılı şirketin detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Buradaki en önemli kriterimiz iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosunun gelmesidir. Bu yüzden de baktığımızda elimizde sadece yetmiş iki tane şirket görebiliyoruz. Şu an bu videonun çekildiği tarih itibariyle iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosu açıklanan sadece yetmiş iki şirket var. O yüzden elimizde çok dar bir küme var. Bu dar küme içerisinden iyi olan, başarılı şekilde yoluna devam edebilecek şirketleri seçmeye çalıştık. Bu yapının gitgide bozulmaya başladığını önümüzdeki günlerde birlikte daha da iyi göreceğiz. Örneğin bugün çok başarılı dediğimiz, çok kafa seviyelerde dediğimiz iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosunu gördüğümüz üç dört şirkette ciddi bilanço bozulmaları var. Bunlardan birincisi esas faaliyet dışı finansal giderlerin eksiye doğru hareket etmesi ve bu eksi olayının da çok ciddi artması. Çünkü bu büyük dediğimiz BIST otuz, BIST elli şirketlerinin çok büyük bir bölümü yüzde yetmişin üzerinde kaldıraç oranı, yani borçluluk kullanıyorlar, kredi kullanıyorlar. Bugün bu kredi oranlarını çok yukarı tutarlardan elde edebildikleri için de ne oluyor? Karlılıklarında ciddi bir gider kalemi olarak esas faaliyet dışı finansal gider kalemi görüyoruz. Bunun yanı sıra iki bin yirmi üçün son çeyrek bilançosunda geldiği gibi net parasal pozisyon kazanç kayıplarından büyük ölçüde bir gelir olmuyor. Çünkü bu aslında enflasyonla ilintiliydi. O yüzden geçtiğimiz yıllarda uygulanmadığı için, enflasyon muhasebesi kullanılmadığı için bu net parasal pozisyon kazanç kayıpları eklendiği dönemler itibariyle çok agresif şekilde gelir tablosuna artı yazdı. Fakat biz her zaman şunu söylüyorduk. Bunlar bizim esas yaptığımız işten kazandığımız paralar değil. Biz ciromuzun artmasını ve bu artan ciroda maliyetlerin o kadar artmayarak brüt kâra yansımasını, yani brüt kârda da bir artış olmasını istiyoruz. Bizim ana olarak odaklanacağımız nokta şirketin kendi yaptığı işten cirosunu ve brüt kârını arttırmasıydı diyorduk. Ve bunların olmadığını, yapıların çok çok daha fazla bozulmaya başladığını göreceğiz. Şimdi bu yüzden söylediğim gibi bu yapılarda, yani bilanço yapısı bozulmadan büyüyerek yoluna devam edebilen şirketleri bulmakta çok zorluklar yaşıyoruz. Neden? Bunları üç ana maddede anlatacağım. bir. Kredi faizleriyle ezilme söz konusu oluyor. iki. Sabit kalan dolar kuru şirketleri zorluyor. üç. Hala hızla düşmeyen enflasyon sonucu artan iç maliyetler şirketlerin maliyet kalemini arttırarak brüt karını düşürmelerine sebebiyet veriyor. Ben bunların tamamından arınmış dört tane şirket sizlere bulmaya çalıştım. Fakat yine bir iki bin yirmi ikinin başında, bir iki bin yirmi üçün başındaki kadar agresif büyümeler görmüyoruz ve muhtemelen önümüzdeki altı ay daha bunları göremeyeceğiz. Buraya hazırlıklı olmamız gerekiyor. Tekrar bunu ifade edeyim. Önümüzdeki altı ay sonra özellikle iki bin yirmi beş başları gibi artık daha daha pozitif bir hem globalde hem lokalde olduğunu göreceğiz. Fakat yine Borsamız yukarı doğru hareket ediyor. Bu yükseliş suni olsa dahi bu yükselişin içerisinde doğru şirketlerle hareket etmek bize para kazandıracaktır. Burada makroekonomik verilere iyi bakacağız. Teknik seviyeleri sürekli olarak takip edeceğiz. Suni bir yükseliş de olsa içinde olmamızda hiçbir behis yoktur. Sadece bunun suni yükseliş olarak içinde olmamızın doğru olduğunu bilirsek, yani bunu görmezden gelmeden bu bilgiyle hareket edersek hiçbir problem yok. Ama bu gerçek bir yükseliş. Şirketler karlandığı için, şirketlerin bilançoları çok iyi büyüdüğü için, işte şirketler çok iyi reel büyüdükleri için, lokal ve global buna hazır olduğu için şirketlerde rally oluşuyor. Bu yüzden borsada rally oluşuyor dersek o zaman doğruyu bilmeden bu yükselişin içerisinde olmuş oluruz ve kötü sonuçlarla karşılaşabiliriz. Biz doğrunun, yani bunun gerçek dışı bir yükseliş olduğunu bilerek hareket ettiğimizde evet hareket etmemizde bir sıkıntı, bir beis yoktur diyelim ve ilk şirketimizle başlayalım. Burada ilk şirketimizi Türk Traktör olarak göreceğiz. Şimdi Türk Traktör'e baktığımızda öncelikle bir destek seviyelerimize bakalım. Neler bizim için uygun. Daha önce hatırlıyorsanız iki bin yirmi dördün Mart başından ta Mayıs başına kadar aynı seviyeler olan dokuz yüz liralarda yatay yapan bir Türk Traktör gördük. Dün de dip seviyeler olarak bir fitil atmasıyla dokuz yüz seksen liralara kadar geri çekilmişti. Bizim burada aslında iyi kademelerimizde dokuz yüz seksen liraları görüyoruz yine. Daha yakından almak isteyenler için bin yirmi iki liralarda da bir desteği söz konusu. Asıl iyi noktasının da dokuz yüz on liralar olduğunu görebiliyoruz Türk Traktör. Şimdi Türk Traktör'e baktığımızda hemen gelir tablosunun içerisinde çeyreklik kısımdayız. Doğrudan burayı inceleyeceğiz aslında. Çünkü bilanço büyümesini burada görüyoruz. Şimdi bir önceki çeyreğin üzerinde bir çeyrek getirilmiş ama çok düşük oranda bir çeyrek getirmiş. Bir önceki çeyreğin ise, yani iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinin ise epeyce altında bir ciro geldiğini görebiliyoruz. Fakat burada satış maliyetleri noktasında özellikle iki bin yirmi dördün ilk çeyreği ile iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini kıyaslayacak olursak brüt kar üç nokta üç milyarlardan üç nokta dokuz milyarlar seviyesine gelebilmiş. Buradaki artış şu an gördüğümüz bilançolar içerisindeki neredeyse en büyük, neredeyse en ivmeli artış. O yüzden yani hocam bu da büyüme mi, bu da artış mı demeyin. Çünkü bunları önümüzdeki bilanço dönemlerinde hiç bulamayacağız. Ve yine bu kadar iyi büyüyen bir şirketi de yeni bilançolar geldiğinde hiç göremediğimizi göreceğiz. O yüzden buradaki büyümeler gayet takdire şayan büyümeler aslında. Şu an için baktığımızda buna karşın Türk Traktör'ün gayet de güzel bir F K'sı, gayet de güzel F D F A V'ı olması da yine kendisini bu işin içerisine sokuyor. Düşük ödenmiş sermayeli ve oldukça düşük fiili dolaşım oranlı bir şirket olması da yine bizi burada favori noktaya getiriyor. Brüt kar marjında ve FAVÖK marjındaki artışlar da yine bizim için sağlıklı. Kaldıraç oranını yüzde yetmiş sekizden yüzde altmış altılara çektiğini de görebiliyoruz. Bu bağlamda bilanço yapısı doğru ve istikrarlı şekilde hareket ederek büyümeye devam eden ilk şirketimizde Türk Traktör'ü gördük. Şimdi ikinci şirketimize geçtiğimizde burada Ereğli Demirçelik'i göreceğiz. Zaten Ereğli Demirçelik'le ilgili hem fiyat yükselişi bize bunun doğru yolda olduğunu ifade ediyor. Ki buradaki fiyat hareketlerine bakacak olursak kırk altı lira seksen kuruşlar bir kademe olarak karşımıza çıkıyor.
Burada yine göreceğimiz kırk beş liralar bir kademe olarak karşımıza çıkıyor. Belki bir kademede kırk üç liralar olarak karşımıza çıkıyor. Ama artık otuz sekiz kırk liralar bandına daha kolay kolay düşebileceğini, özellikle Ereğli'nin düşünebileceğini düşünmüyorum. Çünkü lokalde ve globalde şartlar Ereğli'nin lehine dönecekmiş gibi duruyor. Bu bir dahaki hafta olmayacak, bir ay sonra olmayacak, bir bilanço dönemi sonra olmayacak. Ama altı ayla bir sene içerisinde artık işlerin tamamen Ereğli'nin pozitif kısmına doğru çevrildiğini görebileceğiz. Bu yüzden Ereğli burada geleceği fiyatlama noktasında da başarılı. Geçmişten günümüze son özellikle üç dört senedir, hatta son beş senedir ucuz kalmasıyla da favori ve bunun yanı sıra büyüme verilerinde iyi olduğunu görüyoruz. Şimdi Ereğli'nin grafiğine baktığımızda çeyreklik satışlarda domino taşı gibi bir büyüme var. Çok güzel ve istikrarlı. Çeyreklik FAVÖK'te yine çok güzel ve istikrarlı bir büyüme var. O zaman biz artık daha net kâra bakmasak dahi olur. Neden hocam? Çünkü şu yüzden. Eğer siz FAVÖK'ünüzü, yani FAVÖK marjınızı ve çeyreklik kazandığınız FAVÖK'ü ve hasılatınızı, cironuzu arttırıyorsanız bunun net kâra yansımaması muhtemelen ikincil nedenlerdendir. Gelin birlikte de buna bakalım. Şimdi çeyrekliğe şöyle grafiğimizi alalım. Şirketimiz bakın yirmi altı milyar geçen sene bir çeyrekte kar yazarken bu sene kırk dokuz milyar yazıyor ve zaten bu dörtlü bilanço içerisinde gördüğümüz rekor büyüme olacak. Aynı zamanda bir önceki çeyrek olan iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinin de üzerinde bir satış geliri yazıyor. Ve bunları da çok güzel muntazam şekilde brüt kâra yansıtabiliyor ve gelmiş geçmiş en rekor brüt kârını yazıyor. Bu giderler peki nereden çıkıyor? Bu giderlere baktığımızda esas faaliyet dışı finansal giderlerle üç milyar ödemesi, akabinde dönem geliri vergisiyle de bir milyar ödemesiyle bu karlılığın düştüğünü görüyoruz. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntılı durum olmadığını görüyoruz. Bir önceki çeyrek nasıl o kadar kar etmiş hocam o zaman? Çünkü bir önceki dönem ertelenmiş vergiden yedi milyar kar yazmış. Normalde iki nokta altı milyar olan karını sekiz nokta bir milyara çıkartmış. Bu dönem iki nokta altı yerine altı nokta üç milyarlık bir karı var. Düşerek beş sekize geliyor. Yani asıl oturmuş bilançosu Ereğli'nin bu bilançosudur. Bunu bilebiliriz. Demek ki biz çeyreklik net karda beş nokta altı milyarları, hatta altı, altı buçuk, yedi milyarları baz alarak bunu çarpı dört çarpanıyla katlayarak yıllıklandırılmış net karı bulup bunun üzerinden bir değerleme hesaplaması yapabiliriz. Hesap işte hak edilmiş fiyatı hesaplayabiliriz. Geleceğe dönük büyümelerini hesaplayabiliriz. Buradaki doğru veri akışımızı buradan sağlamamız gerektiğini de görüyoruz. Yine görece olarak sıfır seksen bir P D D ile bedava bir piyasa değeri defter değeri var. Şirketin iki yüz milyar öz kaynağına karşılık yüz altmış sekiz milyar piyasa değeri var. on yedi F K'sı on F D favori ile Ereğli önümüzdeki senelerin favori şirketi tekrar olacaktır diyebiliyorum. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada Anadolu Hayat'ı göreceğiz. Şimdi Anadolu Hayat'ın benim gözümdeki en negatif durumu fiyat artışı. Özellikle baktığımızda Nisan ayında kırk iki liralarda bugün aşağı yukarı yetmiş altı liralara gelerek yüzde yüz civarında bir yükseliş kaydetti. Anadolu Hayat bilançosuyla, büyümesiyle bunu hak ederek götürüyor. Fakat bizim işlemlere girebilmemiz yatırımcı olarak, spekülatör olarak değil, manipülatif bir para kazanma ya da kısa vadeli alkaçlarla değil, yatırımcı olarak bu hissenin içerisinde kalabilmemiz için bize görece iyi fiyatlar sunması gerekiyor. Şimdi aşağıdaki destek seviyelerimizi kaydıracak olursak burada bir altmış dokuz lira on kuruşlar güzel desteği var. Bir de yine görece İyisini seçmeye çalışıyorum ama el vermiyor ki biraz daha yukarı çıkartabilelim. Buradaki şu son morubozunun başına kadar gidecek olsak da altmış seksen beşler seviyesi, yani altmış dokuz lira ve altmış bir liralar seviyesinde iki kademesi mevcut. Bu kademelerde evet alınabilir ama bunun öncesi biraz erken olacaktır. Çünkü hak etmiyor, çok pahalı, çarpanları çok yüksek diye değil. Son dönemde çok fazla para kazandırdığı için mutlaka bunun bir soğuması, düzeltmesi olacaktır. O senaryonun içerisinde kalmayın istiyorum. Yoksa bu seviyeden de alıp beş sene taşırsanız kar edersiniz. Ama bu soğumaya, düzeltmeye denk geldiğiniz dönemde, yani yetmiş beş yetmiş altı liradan aldığınız Anadolu Hayat uzun süre altmış beş altmış liralarda durursa iki ay, üç ay, dört ay muhtemelen orada zarardan çıkıp satıp kaçmak isteyeceksiniz ve bu işlemden zararla çıkmış olacaksınız. Ama dört sene daha tutsanız tabii ki de hem temettüsüyle hem büyümesiyle Anadolu Hayat iyi bir şirket. O yüzden hem lotunuzu da arttırabilmek için ne kadar düşükten alırsak o kadar iyi olur. Bir soğumasını, dinlenmesini görmemiz gerekiyor. Tüm bankalarda ve sigortacılık şirketlerinde de bunun gerekli olduğunu ifade edebiliriz. Bu çıkan söylentiyle ilgili de bir konuşma aslında kısaca girmek istiyorum araya. İşte Koç Holding'in Yapı Kredi Bankası'nı satması, satması bu önemli değil. Önemli olan burada satacak değere doğru hareket etmesi. Yani artık o dibin dibi, o bedava bankacılık fiyatlarının olmadığını, artık iyi talepler gelirse bu bankaların satılabileceği seviyelere çıktığını, artık Koç Holding gibi bir paraya çok fazla ihtiyacı olmayan bir şirketin, bir holdingin dahi burada değerleme üzerine çıktığı kanısına ulaşmasını bilmemiz, anlamamız, idrak etmemiz gerekiyor. Demek ki artık bankalar ve sigortalar değerleme üstüne doğru gittiler diyebiliriz. Anadolu Hayat'a baktığımızda özellikle çeyreklik net karda hafif yukarı aşağı hareketleri olur mu? Olur. Bunlar sigortacılık şirketleri. Dönemsellikle birebir ilgileri var. Özellikle işte hep söylemiştik, deprem arifelerinde, depremden sonraki dönemlerde çok fazla talep oluyor, artışlar oluyor demiştik. İşte belli başlı dönemlerde çok fazla prim ödemeleri söz konusu oluyor. O yüzden net karlılıklarda yukarı aşağı hareketler görebiliriz. Ama genel itibariyle baktığımızda yukarı doğru bir yapısında olması, düşük bir piyasa değeri, defter değeri ve düşük bir F K oranı ile hareket etmesi de bizim için oldukça önemliydi Anadolu Hayat için. Gelelim son şirketimize. Son şirketimizde Mega Metal'i göreceğiz. Hemen yine bir açalım. Hızlıca bir teknik seviyelerine alınabilir yerlerine bakalım. Şimdi burada da Mega Metal aslında baktığımızda iki bin yirmi dördün başı gibi hemen hemen halka arz olduğunu, iki bin yirmi üçün sonunda halka arz olduğunu görüyoruz. dört beş altı aylık bir şirket olduğunu görüyoruz. Tepede gördüğü seviyeler altmış beş liralar, bugün bir düzeltmeyle, epey süredir bir düzeltmeyle kırk buçuk liralar seviyesinde hareket ettiğini görüyoruz. Burada hem bilanço yapısının pek fazla bozulmaması hem de yanı sıra fiyat hareketi olarak düzeltmeye tabi kalması da bizim için önemli bir nokta oluyor. Ama baktığımız zaman bugün bu kadar düzeltmeyle bile Mega Metal bir Anadolu Hayat'tan daha pahalı konumda değerlemelere, hesaplamalara, çarpanlara göre. Fakat her zaman değerlemeler çalışmıyor. Bazen de geçmişte çok yukarıda fiyatlarda olup uzun süredir dinlenmesi de o şirketin harekete geçmesi için sağlıklı oluyor. Fakat biz harekete geçer geçmez değil, yatırım yapılabilir yapılamaz noktasına baktığımızda Mega Metal için çeyreklik satışlarda yukarı doğru güzel bir etkisi olduğunu, çeyreklik FAVÖK'te yine istikrarlı yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Çeyreklik net karda yine yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyoruz.
Düşük bir fiili dolaşım oranı var. Bir sıkıntı, tehlike oluşturmuyor. on milyarla düşük bir piyasa değeri var ve üç nokta bir öz kaynaklarıyla, üç nokta bir milyarlık öz kaynaklarıyla üç P D D'den hareketleniyor. on bir F D FAVÖK'ten ve yirmi altı F K'dan fiyatlandığını görüyoruz. E bu bağlamda baktığımızda şirketimizin gidişatının güzel olduğunu da bu noktadan görebiliyoruz, tespit edebiliyoruz diyebilirim. Bu da bizim için aslında yine yeterli bir noktadır. Bu videonun ikinci ve üçüncü serilerini hem beğeni atarak hem yorum atarak gösterirseniz hemen hızlı hızlı çekebiliriz. Sadece burada bekleyeceğimiz şey bilanço sayılarının artması. Şu an iki bin yirmi dördün ilk bilançosu gelen yetmiş iki şirket içerisinden seçtiğimiz bu dörtlüydü. Ama yarın yüz, iki yüz, üç yüz şirkete geldiğinde bir dört beş şirket daha ekleyebileceğiz. Ama yeni bilançolarda siz de göreceksiniz ki özellikle asıl faizlerin en doruk noktada olduğu iki bin yirmi dördün ikinci çeyrek bilançosu olacak. O dönemde daha da sıkıntılı bilançolar görmeye başlayacağız. Bu yüzden buralarda temkinli olmak, sepet mantığı yaparak hareket etmek bizi yine çok güzel başarılara götürecektir diyebiliyorum. Bugün bilanço yapısı bozulmadan büyüyerek yola devam eden dört başarılı şirketi görmüş olduk. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.